Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bakın size ne göstereceğiz. Kedimizi değil tabii ki. Kedi burada yaramazlık yapıyordu. Ben de kucağıma aldım yaramazlık yapmasın diye. Bu sefer de elimi kemirmeye başlıyor. Evet, burada size göstereceğimiz bahçemizdeki aloe veramız çiçek açmak için hazırlık yapıyor. Kedi, şansını zorluyorsun bak. Aloe vera bitkileri belirli bir olgunluğa geldikten sonra yılda bir sefer çiçek açar. Nisan-Mayıs gibi, yahu amacın ne kedi? Nisan-Mayıs gibi tomurcuklanma dönemi olur. Sevgimi istiyorsun ya da ne istiyorsun ben de bilmiyorum ki. Git hadi git. Git, işimiz var, git. Git hadi, in aşağıya, in. İşte aloe vera'mızı görüyorsunuz. Bu yaklaşık 4 yaşında bir aloe vera. Böyle bir olgunluğa geldikten sonra, yaprakları şöyle 50-60 santim uzunluğuna geldikten sonra şu şekilde biraz şöyle yaklaşalım. Rozet diye tabir edilen gövdeye ortaya yakın bir yerden şöyle bir çiçek sapı çıkar. Diğer yaprakları geçer, daha uzun bir pozisyona gelir ve burada artık böyle çiçek açmak için hazırlık yapar. Geçen sene tek bir dal üzerinden çiçek açmıştı. Bu sene bakın yan iki dalı da var. Belki önümüzdeki sene biraz daha büyük bir çiçek sapı ortaya çıkaracaktır. Her geçen sene, yani yaşlandıkça ve belirli bir olgunluğa geldikten sonra çiçek açmaya başlar ve çiçek sapları daha büyük olur, çiçekleri de daha gösterişli olur. Belki birçok arkadaşımız aloe vera çiçek de mi açıyormuş diyecektir. Evet, evlerimizde saksılarda yetiştirmeye çalıştığımız aloe veralar küçük olur genelde ve onlar belirli bir olgunluğa gelemediklerinden dolayı çiçek açmazlar. Ama bahçede yetiştirdiğimiz veya daha geniş, daha büyük saksılarda yetiştirdiğimiz aloe veralar çiçek açar Biz bu aloe verayı ilk çiçeğini saksıda açtırmıştık. Büyük bir saksıda muhafaza ediyorduk. Daha sonradan saksıdan çıkartıp buraya dikmiştik. Daha bir sene oldu. Bakınız işte bu şekilde yine çiçek açmak için gerekli hazırlıkları yapmış. Yine kenarından şöyle yavrular da vermeye başlamış. Bakın şimdi yavrusuna bakın bu çiçeğin. Bazı arkadaşlar diyecekler ki bizim saksıdaki ana bitkiden daha büyük. İşte büyük bitkilerin yavruları da böyle büyük oluyor. Kedi yapma. Dur şurada dur. Tamam. Başka yerlerden de yavru çıkartıyor. Biz onları başka saksılara aldık. Bunu da belki yakın bir zamanda başka bir saksıya alacağız. İşte böyle arkadaşlar, bizim aloe vera'mız Barbadensis modeli, herkesin bildiği, herkesin evinde yetiştirmeye çalıştığı aloe vera budur. Aloe veralar gençlik dönemlerinde şu şekilde beyaz beyaz benekleri olur yapraklarında. Bu yapraklar büyüdükçe, yani şu hale geldikçe o beyaz benekler kaybolur ve sadece yeşil bir form alır. Tıbbi sarı sabır olarak da adlandırılan bu bitki böyle bir görsel güzelliğe ulaşır. Şimdi videomuzun girişini bu aşamada yapalım istedik. Nisan ayının başındayız. Videomuzun ilerleyen dakikalarında bu tomurcukların çiçek açmış halini de sizlere göstereceğiz. Videomuz devam ediyor. Sevgili arkadaşlar, ilk çekimden üzerinden 3 hafta geçti. 3 haftada bakın şuradaki tomurcuklar yavaş yavaş böyle çiçek açtı ve döküldü, açtı döküldü. Bu şekilde açan dökülüyor, açan dökülüyor. Daha doğrusu çiçek açma yok arkadaşlar. Tomurcuktan şu hale geliyor ve dökülüyor. Yani çok gösterişli bir çiçeği yok aloe vera'nın. Şöyle dökülmüş bir çiçeği alalım ve içini açalım bakalım ne çıkacak. Bakın gördünüz mü? Burada bir tane aloe vera'nın tohumu var. Bu tohumu da ekmiş olsanız aynı şekilde aloe vera elde edebilirsiniz. Tabii aloe vera'yı tohumdan üretmek oldukça zor ve çok zaman gerektiren bir iş. En güzel aloe vera çoğaltma yöntemi yavrusundan çoğaltmadır. Bakın mesela burada dibinden çıkan yeni sürgünleri ana kökünden ayırarak başka bir yere dikmek suretiyle rahatlıkla aloe vera'yı çoğaltabilirsiniz. İşte çiçeği budur. Bakın arada üzerinde çalışma yapıyor. Eminim polen araması, nektar araması falan yapıyordur. Bizim bu aloe vera'mızın çiçekleri sarı renktedir. Şimdi size kırmızı olanlarını göstereceğim.
İşte burada da kırmızı renkli aloe veralarımız var. Bunlar biraz daha güzel gözüküyor. Yakından baktığınız zaman güzel lamba gibi bir görüntüsü var. Benim bildiğim iki farklı rengi oluyor aloe vera çiçeklerinin. Biri sarı, birisi de kırmızı. İşte kırmızı olanı, işte sarı olanı. Belli bir olgunluğa geldikten sonra aloe veralar çiçek açar. Çok fazla gösterişli olmamakla beraber narin çiçekleri vardır. Evet, hiç aloe vera çiçeği görmemişseniz çiçekler burada arkadaşlar. Aloe veralarda çiçek açar. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir bahçe işleri, ağaç bakımı ve çiçek bakımı videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.